Herkese tekrardan selamlar. Ben İmparator. sekizinci sezonun ilk sıralama maçıyla karşınızdayım. Bu sezon boyunca rank kasmaya çalışacağız ve bakalım ilk video ile birlikte hangi ranka kadar çıkacağız. Şu anki rankımı hatırlamıyorum cidden. iki sezondur aşağı yukarı hiç oynamıyorum. Ee, görevimiz var şimdi bizim. O yüzden M X dokuzla başlamayacağım oynamaya. M on üç silahını açmaya çalışıyorum. Hop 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 hop. Hmm, geç kaldım. Hassasiyetler değişmiş bu arada oyunda. Buna henüz pek alışamadım ben. Ve günün ilk oyunu gerçekten hiç ısınmadan girdim. O yüzden bir tık wow, sıkıntı yaşadık. O zaman şu an adam katana ile çok oynuyor ve katana ile oynayabilmek için bir tık hızlı olmak gerekiyor. Hop. Mermi bitti. Ee, şuradan değiştirelim hemen. A S silahımıza geçelim hop. M dört bir tık geri kalıyor. Seri sıkamıyor. Bu lavuklara karşı seri sıkmak avantajlı. Bakın. Hop. Nerede bu? Ses var. Ah. Tableti biraz yukarı almam gerekiyor şu an. Çünkü kaydırmam gerekiyor. Biliyorsunuz gyroskopu açtım. Bir süredir. Şurada. Ölmüş. Hmm. Soldan çıkıp vurdu adam. Beni M X dokuz kullanıyor zaten. Bana karşı hem çok daha seri kullanıyor. Hem de daha avantajlı. Bu silahı çok iyi kullandığımı herkes az çok bilir. Biraz da buraya karşı kullanalım. <laughs> Karşı U A V'yi de açtık ve şuraya da bunu koyduk. Abi çok iyi oynuyoruz şu an. Umarım şeyi bozmayız.
Ve oyunu kazandırdım. Bir tık kolay geldi. Oyuncular çok iyi değil gibiydi. Şurada bir ping kayması oldu. Gördüğünüz adam ışınlandı bir anda. Ee, internetimiz kötü birazcık. Çünkü video yüklüyorum. Bir tık boşladım İmparator kanalını, farkındayım. Şimdi seri seri video çekmeye çalışıyorum. Bursa'ya döndüm. Ee, yurtta odamdayken pek oynamaya vaktim olmuyor biliyorsunuz. Şimdi olabildiğince video stoklamaya çalışacağım. Böylelikle de sizi de videosuz bırakmayacağım. Ve yıl dönümü jetonu ödüllerini de alıyoruz yavaş yavaş. üç maç oynayalım. Adam yirmi yedi kill almış. Ben de ben iyi oynadığımı sanıyorum aslında. Benim adam taşımış bize. beş kere falan ölmüşüz. Şu an Gazi beş rankındaymışız. Gazi beş benim için oldukça düşük bir rank. Çünkü ben Pro seviyesi, Pro üçe kadar çıkmıştım geçtiğimiz sezonlarda. Bir önceki sezon değil. E, altıncı sezon olması gerekiyor. Aynen. altıncı sezonda Pro üçe kadar çıkmıştım.
عادي.
Domination geldi. Hiç sorun değil. Burada yeni karambitime bakıyorsunuz. Biraz kasa açtım. Onları videoya çekmedim. Keşke çekseydim ama. Şuraya bir bomba sallayalım direkt.
Grenade! Enemy contact. Enemy in sight. Contact with enemy.
Hop. Adam beni suladı resmen. Adam beni kirletti. <laughs> Hop. Bombayı öldü adam. Yukarıda adam. Mermi bitti. Gelsinler bakalım.
Target down. Changing mag.
Ah be. Bir adammış ve onu da üç mermiyle öldüremedim mi? Oha. Çok üzüldüm. Benim Sentry Gun öldü mü? Ölmüş. Ama nasıl? Hangi ara? İşte böyle yenerler sizi. Buraya koyuyorum.
Target in sight.
Hayır. Hayır. Çok fazla adam vardı. <clears throat> Silahın kontrolü bir tık ağır. O yüzden zorunlar yaşayabiliyoruz bu şekilde. Öndeyiz şu an ama her an yenilebiliriz. Hayır. Kaç kaç. Nasıl? Neyse. Taraf değiştiriyoruz. Maseval'le devam edelim. on altı kill almışız. Takımı ben sırtlıyormuşum gerçekten bu sefer. Uf, karambit çok güzel ya. Ben aslında M on üç için skin açmaya çalışıyordum. üç kere falan açtım. Olmadı. Kim sıkıyor oradan? Adamı bile göremedim. Arkadan gelmiş. Süper. Kulaklık takmıyorum. Bir ara kulaklık takmaya başlayacağım artık ama bir tık erken mi hala bilemiyorum. Bu adam hep beni vuruyor bu arada. Oraya pusmuş çünkü. Şerefsiz. Bir tık saçma çıktım oraya ama artık adamların yerini az çok biliyorum.
Enemy down.
Hayır. Huhu, karambitledik. Hmm. Bot sanırım ya.
Enemy down. Enemy in sight. Enemy down. Contact with enemy.
Nasıl vuramıyorum ya?
Enemy contact.
Aynen bunlar bot abi. Ölmüyor. Bok gibi vurdum gerçekten. İnanılmaz kötü oynadım orada. iki kill garantiydi. Bu arkadaşımız bot. Hayır. Uf. Son anda ölmekten kurtuldum ama mermi bitti.
Hadi bakalım. Aldım. <laughs> Karambit'te kill aldık. İkinci killimizi aldık bir de. Ah, güzel oyundu. Size şimdi açtığım kasaları göstereceğim ve çıkanları göstereceğim. M V P'yi almışız, hak ettik ama bu oyunda. E, Elit bir kademesine yükselmiş olduk. Hani biliyorsunuz her e, yeni sezon geldiğinde ranklar bir tık düşüyor. Yeni bir sürü farklı özellik geldi ama bunlardan bir yere bir bahsedeceğim ama bakalım. Bu arada yeni savaş sezon biletini alamadım çünkü önceki sezonu bitiremedim ben. Yoğunluğumdan, yoğun olduğum için. Böylelikle ücretsize gelemedim ne yazık ki. Hades mi bu? P P Bizon. Oo! Yalnız çok güzel skin bu. Ama bende şey var. De, destansı nadir skin mi ne var? Aynen. Dev ahtapot var, bayağı iyi. S, bak mesela S K S şeyi çıktı. Hakimiyet Mythic drop'u, bundan üç tane açtım. Yani bu geldi karambit. Az önceki oyunda o kullandığım karambit aynı zamanda. Az önce gösterdiğim S K S ve S K S'de bulunan bir adet şey. Tılsım. Tılsım gayet hoş. Ama ben bu silahı istiyordum. Gerçekten çıksa mükemmel olurdu da ne yazık ki çıkmadı. Şu anda iki yüz on C P istiyor. iki yüz on C P artık değmez. Hani o kadar para verilmez buna. Şimdi bu da gayet güzel. Bunu açtım. Hani bunu gelmesini umuyordum. Bu gayet çok hoş bir paraşüt. Sırf paraşüt için açtım bunu ve böyle bir şey geldi. Atlayış dolumu. Sıkıntı yok. Yine Battle Royale'de kullanacağız. Bundan bir tane açtık. Bir tane daha var. Aynen. Bir de Oktoberfest çekilişi yaptık bir tane. Bununla e, ses bombası geldi. Böyle. Hoş duruyor aslında ama ses bombası kullanmıyorum pek. En azından bir beyzbol sopası olsaydı yine aynı kademede veya, veya direkt araba olabilir. Oldukça hoş duruyor. Bu kadın da olabilirdi. Bu kadın için açmıştım aslında bakarsanız. Bu kasayı da ne yazık ki. Pekala. Bu video böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.